Gelecek Partisi Konya İl Başkanlığı olarak Konya'da hemşerilerimizin sesi, gözü, kulağı olmaya devam edeceğiz. Yerelde Konya belediyelerinin, genelde hükümetin iyi ve doğru projelerini desteklemeye, kötü ve yanlış projelerini eleştirmeye devam edeceğiz. Bilindiği üzere en son yerel seçimler 31 Mart 2019 tarihinde yapılmıştı. Bugün 31 Mart 2022. Yerel seçimlerin üzerinden tam 3 yıl geçmiş. Hemşerilerimiz Konya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı 5 yıl süreyle yönetme emanetini 31 Mart 2019 tarihinde Sayın Uğur İbrahim Altay'a vermiştir. Sayın Başkan görev süresinin 3 yılını tamamlamıştır. Sayın Altay'ın 2019 yılında seçim beyannamesinde vaat ettiği yatırım ve projelerin bugün ne durumda olduğunu değerlendirmek ve kamuoyu ile paylaşmak amacıyla bu basın açıklamasını düzenlemiş bulunmaktayız. Başkan Altay'ın seçim beyannamesinde vaat ettiği bazı yatırım ve projelerin tamamlandığı ve hemşerilerimize hizmet vermeye başladığı görülmüştür. Tamamlanan yatırımlar ve projeler için Sayın Başkan'a ve emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Konya'ya bir çivi çakandan Allah razı olsun diyoruz. Ancak Sayın Başkan'ın seçim beyannamesinde vaat ettiği bazı yatırım ve projelere hiç başlanılmadığı, bazı yatırım ve projelere başlanılmasına rağmen projelerin ağır aksak ilerlediğini de tespit etmiş bulunuyoruz. Başkan Altay'ın seçim beyannamesinde vaat ettiği bazı önemli projelerin son durumları proje bazında şu şekildedir. Konya Metro Projesi. Konya tarihinin en büyük projelerinden olan ve ilk müjdesi 2015 yılında dönemin Başbakanı Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu tarafından verilen Konya Metrosu'nda henüz bir çivi dahi çakılmamıştır. Oysaki Başkan Uğur İbrahim Altay'ın seçim vaadinde Konya Metrosu'nun ihalesinin 2019 yılında yapılacağı ve ikinci 100 günlük eylem planında yer aldığı ifade edilmişti. İkinci 100 gün değil, 9. 100 gün geçmesine rağmen metroda hiçbir ilerleme sağlanmamıştır. Büyükşehir Belediyesi'nin 2019 yılında yaptığı sözleşmeye göre metronun 4 yılda bitirilmesi gerekiyordu. Sözleşme yapılalı 2,5 yıl oldu ama hala metro inşaatına başlanılamadı. Neden? Çünkü finansman bulamıyorlar. 2,5 yıldır Çin'in kapısında kredi onayı bekliyorlar. Kredi dileniyorlar.
Çünkü liyakatsiz ekonomi kadrolarıyla ülkemizin öz kaynaklarını ve ekonomik itibarını bitirdiler. Başkan Uğur İbrahim Altay'a soruyoruz. Konyalı metroyu daha ne kadar bekleyecek? Konyalı metronun 2023'te bitirilmesinden umudunu kesti. Ancak inşallah 2053'e ya da 2071'e kalmaz diye dua ediyor. Genel Başkanımız Başbakanlıktan ayrılmasaydı metro projesinin ilk etabı 2018 yılında, tamamı da 2020 yılında tamamlanmış olacaktı. Maalesef Genel Başkanımız Başbakanlıktan ayrıldıktan sonra Konya metrosu da tozlu raflara kaldırıldı. İnşallah gelecek iktidarında yarım kalmış tüm Konya yatırımlarını hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Daha büyük yatırımları da Genel Başkanımızla beraber Konya'ya kazandıracağız. Yine Sayın Uğur İbrahim Altay'ın 2019 yılı seçim beyannamesinde vaat ettiği yatırımlardan, projelerden bir tanesi de Konya Şehirler Arası Otobüs Terminali'nin Aksaray Ankara kavşağına taşınmasıydı. Başkan Altay proje kapsamında stadyumdan başlayarak mevcut otogar ve Doktor Sadık Ahmet Caddesi üzerinden yeni otogara uzanan tramvay hattını bu dönemde tamamlamayı planladıklarını, böylece bu hat ile organize sanayi bölgelerine ulaşımı kolaylaştıracaklarını da belirterek şehir trafiğinde ciddi bir rahatlamanın yaşanacağını açıklamıştır. Başkan Altay'ın seçim öncesi iddialı projeleri arasında yer alan ve şehrin trafiğini büyük ölçüde rahatlatacak otogarın taşınması projesinde aradan geçen 3 yıla rağmen hiçbir gelişme yaşanmadı. Dahası şehirdeki hemen hemen tüm projelerde olduğu gibi bu projede yine metroya endeksli olduğu için yakın bir gelecekte otogarın taşınması da pek mümkün görünmüyor. Kısaca otogarın taşınması da Konya'nın unutulmuş projeleri arasında yer almaya maalesef ki aday duruyor. Yine 2019 yılı seçim beyannamesindeki iddialı vaatlerinden birisi de cephanelik dönüşüm projesi ve bu kapsamda bölgede yapılacak yatay mimariye uygun 4789 dairelik yeni şehir projesiydi. Başkan Altay'ın cephanelik dönüşüm projemiz sadece şehrimizde değil, Türkiye'de de en çok konuşulacak projeler arasında yer alacak ve Büyükşehir Belediye'miz için önemli bir gelir kaynağı olacak dediği projede seçimlerin üzerinden 3 yıl geçmesine rağmen henüz başlanılamamıştır. Başkan Altay projeye başlanılamamasının nedeni olarak Mevcut cephaneliğin taşınacağı yeni cephaneliğin yapım süreci olduğunu ifade etmiştir. Yine seçim vaatlerinden bir tanesi de Sayın Başkan'ın Siyer Merkezi inşaatıydı. Başkan Altay'ın 2019 seçim beyannamesinde İslam mimarisine uygun olarak Siyer Merkezi inşa edilecek denmişti. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin 2020-2024 stratejik planında Siyer Merkezi'nin muhtevasına, görsellerine ve alan bilgilerine yer verilmiş olmasına rağmen Siyer Merkezi projesinin yapımına başlandığına ya da devam ettiğine ilişkin herhangi bir bilgiye ulaşılamamıştır. Yine önemli projelerden bir tanesi olan Konevi Kütüphanesi de askeri hastane olarak bilinen 15 Temmuz'dan sonra Sağlık Bakanlığı'na devredilen ve İl Sağlık Müdürlüğü olarak da kullanılan alanın Konevi Kütüphanesi yapılmak amacıyla Konya Büyükşehir Belediyesi'ne devir protokolü 2019 yılı Mart ayında gerçekleştirilmiştir. Devir protokolünün üzerinden 3 yıl geçmiş olmasına rağmen Konevi Kütüphanesi inşaatının başladığına ya da devam ettiğine yönelik herhangi bir bilgiye ulaşılamamıştır. Sayın Altay'ın 2019 seçim beyannamesinde şehrin trafik sorununun çözümüne yönelik olarak da vaatleri vardı hemşerilerimize. Buna göre altyapı ve ulaşımda yeni yatırımlar ve düzenlemeler yapılacaktı. Yeni caddeler ve arter yollar açılacaktı. Toplu ulaşımda yenilikler sağlanacak, trafik simülasyon merkezi kurulacak, akıllı kavşak projesi hayata geçirilecek, toplu ulaşımda bisiklet kullanımı özendirilecekti. Bu vaatler şehrin son yıllardaki en önemli sorunlarından biri olan trafik sorununu çözmediği gibi aksine trafik sorunu her geçen gün artmaktadır. Sabah ve akşam saatlerinde trafik yoğunluğunun arttığı en az 4-5 kavşağa alt ve üst geçişli köprülü kavşakların yapılması gerekirken bu yatırımlar yapılmamıştır. Ancak trajikomik bir şekilde son dönemlerde araç yakıtlarına yapılan fahiş zamların trafik yoğunluğunu azaltacağı da beklenmektedir. Araçlarına yakıt alamayan hemşerilerimiz trafiğe çıkamayacağından trafik sorunu da kendiliğinden çözülmüş olacaktır. Yine seçim vaadinde Sayın Altay'ın ifade ettiği bir diğer yatırım ve proje ise kapalı çocuk oyun alanlarının yapılacağı vaadiydi.
Seçim beyannamesinde çocukların yılın 12 ayında yaz kış rahatlıkla faydalanabilecekleri oyun alanları oluşturulacağı ifade edilmişti. Bahsedilen bu oyun alanlarının belediye tarafından yapıldığına ya da çocuklar tarafından kullanıldığına ilişkin bir bilgiye rastlayamadık. Bu projede diğer bahsettiğimiz hiç başlanılmayan projeler kapsamında değerlendirilebilir. Aksi bir tespit varsa da belediye başkanından ve yetkililerden açıklama bekliyoruz. Yine önemli bir seçim vaatlerinden bir tanesi de 2019 yılında Sayın Altay'ın eski sanayi ve Karatay sanayisinin taşınması ve yeni sanayi sitesi projesiydi. Başkan Uğur İbrahim Altay seçim bildirisinde şehir merkezinde yer alan eski sanayi ve Karatay sanayisini taşıyacağız. Şehri rahatlatacağız. Buradaki proje TOKİ tarafından yapılacak. Yerine yeni gençlik tesisleri ve yeşil alanlar oluşturacağız. Aslın bölgesinde 3 milyon metrekare alanda yeni ve gelişmiş sanayi merkezini kuracağız demişti. Büyükşehir Belediyesi yetkilileri tarafından eski sanayi ile Karatay sanayisinin yapılacak olan yeni sanayi sitesine taşınacağı yıllardır dillendirilmesine rağmen henüz bu sanayilerin taşınması da gerçekleştirilememiştir. Bu sanayilerin taşınması yıllardır yılan hikayesine dönmüştür. Eski sanayi ve Karatay sanayi esnafı yıllardır süren belirsizlikten şikayetçidirler. Nihayet 2021 yılında TOKİ'nin yeni sanayi sitesi inşaatını üstlenmesiyle bu projeye de başlanabilmiştir. Belediye yetkilileri yeni sanayi sitesi inşaatının 2023 yılında tamamlanacağını ve eski sanayilerin taşınacağını ifade etseler de verilen sözlerin zamanında yerine getirilip getirilmediğinin takipçisi olmaya Gelecek Partisi Konya İl Başkanlığı olarak devam edeceğiz. Yine Sayın Altay'ın seçim vaatlerinden bir tanesi de yeni kamyon garajı projesiydi. Başkan Altay'ın 2019 seçim vaatlerinde Aksaray yolunda yapılacak olan 3000 araç kapasiteli projesi de 2021 yılında anca başlanabilmiştir. Kamyoncu esnafının 3-4 yıldır gündeminde olan ancak yapımına bir türlü başlanamayan yeni kamyon garajı inşaatına 2021 yılında başlanabilmiştir. Yetkililer tarafından projenin bir yıl içerisinde tamamlanacağı ifade edilmektedir. Kamyoncu esnafımız ve hemşerilerimiz adına diğer projeler gibi bu projenin de zamanında bitirilmesi adına takipçisi olacağız. Yine bir seçim vaadi de eski stadyum alanına yapılacak Konya Millet Bahçesi'ydi.
Uğur İbrahim Altay'ın önemli seçim vaatlerinden biri olan Millet Bahçelerinden eski stadyum alanında yapımına başlanan Konya Millet Bahçesi de tamamlanamayan ve geciken projelerdendir. Başkan Altay tarafından 2021 Haziran ayında tamamlanacağı ifade edilen proje verilen tarih üzerinden yaklaşık bir yıl geçmesine rağmen henüz bitirilememiştir. Belediye yetkililerinin en son açıklamalarına göre projenin 2023 yılının yaz aylarında tamamlanması planlanmaktadır. Diğer projeler gibi bu projenin de takipçisi olacağız. Yine seçim beyannamesinde vaatlerinden bir tanesi de Mevlana Çarşısı ve Altın Çarşı dönüşüm projesiydi. Mevlana Çarşısı'nın yenilenmesine 2020 yılında başlanabilmiştir. Mevlana Çarşısı esnafına ve kamuoyuna projenin 9 ay içerisinde bitirileceği duyurulmuştu. Başkan Altay tarafından da 2021 yılı içerisinde bitirileceği ifade edilen proje bugün itibariyle halen devam etmektedir. Edindiğimiz son bilgilere göre de bu projenin 2022 yılının sonunu bulacağı ifade edilmektedir. Yani bu projede de planlananın çok çok üzerinde bir gecikme olduğu gözlemlenmektedir. Yine Sayın Uğur İbrahim Altay'ın seçim vaatlerinden bir tanesi de Çatalhöyük Tanıtım ve Karşılama Merkezi idi. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Mevlana Kalkınma Ajansı desteği ile hayata geçirilen Çatalhöyük Tanıtım ve Karşılama Merkezi'nin 2022 Mart ayı itibariyle %70'lik kısmının tamamlandığı ifade edildi. Projenin 2022 yılı sonunda bitirilmesi planlanıyor. Diğer projeler gibi bu projenin de takipçisi olmaya devam edeceğiz. Tabii ki sadece başlanmayan, bitirilemeyen, eksik bitirilen, geç bitirilen projelerden bahsetmeyeceğiz. Sorumlu ve yapıcı muhalefet anlayışımız gereği seçim vaadinde ifade edilen ve bitirilen, tamamlanan Konyalı hemşerilerimizin hizmetine sunulan seçim vaatleri de vardı. Bunlardan bir tanesi Aselsan Silah Fabrikası'ydı. Başkan Altay'ın seçim beyannamesinde vaat ettiği projelerden olan Aselsan Silah Fabrikası çeşitli yerel aktörlerin ve şirketlerin de katkısıyla tamamlanarak şehrimiz ekonomisine kazandırılmıştır. Başkan Altay'a ve emeği geçenlere teşekkür ederiz. Savunma gibi kritik alanlarda istihdam sağlayan bu tür yatırımların artmasını da idarecilerden bekliyoruz. İnşallah gelecek iktidarında yarım kalmış tüm Konya yatırımlarını hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Daha büyük yatırımları da Genel Başkanımızla beraber Konya'ya kazandıracağız.